Herkese merhaba arkadaşlar. Hemen sizlere iyonik bileşiklerin Lewis yapısı nasıl yazılır bundan bahsedeyim. Şimdi hemen bunu bir örnek üzerinde görelim. Diyelim ki bileşiğimiz sodyum florür. Öncelikle bunun Lewis yapısının bizden yazılması istendiğinde bileşiğimiz iyonik mi, kovalent mi buna bakacağız. Hemen bakıyoruz. Sodyumun atom numarası verilmiş, florun da atom numarası verilmiş. Katman elektron dizilimini yazıyorum. iki, sekiz, bir. Son katmanında bir elektron var. bir A'da demek ki sodyum metal. Flora gelelim. iki, yedi. Son katmanında yedi elektron var. yedi A'da demek ki flor da ametal. Metalle ametal arasında oluşan bağ iyonik bağdır. Şimdi Lewis yapısını yazalım hemen. Sodyum elementinin sembolünü yazdım. Sodyumun değerlik elektronu bir tane ve bunu yerleştirdim. Sonra flor elementini yazdım. Flor elementinin değerlik elektronu da kaç tane? yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane elektronu önce tek tek sonra eşleştirerek yerleştirdim. Şimdi florun oktetini sekize tamamlaması için bir elektron alması gerekir. Bir elektron alırsa, evet bir elektron alırsa bu yedi tane elektron vardı. sekizinciyi de ekledik. Böylece florun sekiz elektronu oldu ve bir elektron aldığı için de yükü eksi birdir. Sodyum da oktete ulaşması için bu bir elektronu ne yapacak? Verecek. Sodyum bu bir elektronu verdiğinde buradaki elektronu tamamen silmemiz gerekir. Lewis yapısını yazarken silelim. Ve bunu sildiğimizde de sodyumun yükü ne oldu? Bir elektron verdiği için artı oldu. İşte bu son çizdiğim sodyum florür iyonik bileşiğinin Lewis yapısıdır. Şimdi de kalsiyum florür bileşiğinin Lewis yapısını çizelim. Hemen atom numaralarını bize vermesi lazım. Bunları da yazıyoruz. Kalsiyumun katman elektron dizilimi iki, sekiz, sekiz, iki. Son katmanında iki elektron var. iki A'da yani metal. Florun katman elektron dizilimi iki, yedi ve yedi A'da bu durumda florda ametal. Metal ile ametal arasında oluşacağı için oluşan bağ nedir? İyonik bir bağdır. Şimdi kalsiyumu buraya yazacağım. Kalsiyumun etrafında iki tane değerlik elektronu var. Fakat oktete ulaşmak için bu iki elektronu ne yapacak? Verecek. İki elektronu verince o zaman bu iki elektronu da ne yapıyoruz şimdi? Siliyoruz. İki elektronu verdi ve bu durumda kalsiyumun yükü artı iki.
Gelelim florlara. Şimdi florun etrafında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane değerlik elektronu var. Oktetini sekize tamamlamak için bir elektronu ne yapacak? Alacak. O zaman buraya bir elektron daha ekliyorum. Böylece sekiz oldu. Bir elektron aldığı için de şimdi flor eksi bir yüke sahip oldu. Aynı şekilde iki tane flor var formülde. Diğer floru da buraya yazıyorum. Değerlik elektronu yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Oktet için bir elektrona ihtiyacı var. Bir elektron alır ve sekizinci elektron olur. Bunu da buraya yerleştirdik. Şimdi flor bir elektron aldığı için yükü eksi bir oldu. Yükleri köşeli parantez içerisinde bu şekilde dışarı yazıyoruz. Elementin etrafında elektronlar varsa. Ama elementin etrafında elektronlar yoksa köşeli parantezi almaya gerek yok. Yükünü üzerine yazarken bu da kalsiyum florürün Lewis yapısıdır. Evet, son olarak da magnezyum oksitin Lewis yapısını yazalım hemen. Magnezyumun atom numarası on iki, oksijenin sekiz. Hemen katman elektron dizilimlerini yazalım. iki, sekiz, iki. Magnezyum iki A'da, o zaman demek ki bu bir metal. Oksijeninki iki, altı, oksijen altı A'da, demek ki bu da bir ametal. Metalle ametal arasında olduğu için iyonik bir bağ oluşacağını biliyoruz ve Lewis yapısını bu durumda artı eksi iyonlar arasında göstereceğiz. Şimdi magnezyumu yazıyorum. İki tane değerlik elektronunu yerleştirdim. Fakat oktete ulaşmak için bu iki elektronu ne yapacak? Verecek. İki elektronu verdiğinde o zaman bunları sildim. Geriye ne kaldı? Magnezyum iki artı iyon şeklinde kaldı. Yanına oksijeni yerleştirelim. Evet, oksijenin de altı tane değerlik elektronu var. üç, dört, beş ve altı. Peki oktete ulaşmak için iki elektron alır oksijen. O zaman iki elektron daha eklersem yedi ve sekizinci elektron olarak iki elektron aldığı için yükü de eksi iki, köşeli paranteze alıp dışarıya yazdım. Bu çizdiğim yapıda magnezyum oksit iyonik bileşiğinin Lewis yapısıdır. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.